Müge. Anneciğim yesene bak soğuyacak kalacak hiç yenmeyecek. Canım istemiyorum. <laughs> Şerefsizim var ya kokusu yüz metreden acıktırdı. Senin nereden geldi akşam akşam aklında bu? Ay Sinan ne yapıyorsun? Kıza yaptım ya. Ya göz hakkı bir lokma alacağız bir dur. Sinancığım kız daha sabahtan beri bir şey yemedi. He? belki babasının elinden yer. Bir lokma. Bastırmalı yumurta çok seversin. Baba canım ister. Ne oldu? Anlat bakayım söyle. Babana söyle kim kaçırdı senin keyfini? Zeytin. Babaannemin şerrinden korkup kaçmış. Yengen perişan. Yok baba bütün konağa baktık yok bulamıyoruz çocuğu. Nasıl? Nasıl kaçmış? Ne diyorsunuz ya? Bacak kadar çocuk gece yersin. Nereye gider? Allah korusun başına bir şey gelir. E çıkıp arayalım. Ah yenge. Ne oldu? Zeytin geldi mi eve? <laughs> yenge dur bak benim de yeni haberim oldu. Tam çıkıyordum. Bir sakin olalım. salem kafa bir düşünelim. Çocuk ne yapar? Ne eder? Nereye gider? Bir fikrin var mı? Ben işin içinden çıkamıyorum artık Sinancığım. Gel, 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 gel bir Ne bu soğukta ne? Anne ben sana ne diyeyim? Karnı da açtı. Ya ben de burada yakışıklı bir oğlan çocuğu var diyordum. Neredeymiş bakalım. Burada ya bu. Gel bakalım. Aman. Anneciğim. Ya sen neredeydin oğlum neredeydin? O kadar aradık seslendik. Niye hiç sesini çıkarmadın yavrum? Hey, buz gibi olmuşsun beni yetimhaneye gönderir diye korktum. Hayır. Hayır Aslı. Hiç merak etme. Nasıl? Sakın. Gel bakalım bize. Korkuttun bizi. Ablasının bir tanesi bir tanesi. Ay ya onu söyle söyle. Yaman. Zeytin. Gel buraya gel. Benim zeytini de alıp buradan bir an önce gitmem lazım. Başka yolu yok. Bak benim evim müsait. Zeytini de al. Gelin ben de yaşayayım. Bunlar kötü insanlar, bunlar her şeyi hak ediyorlar. Günü geldiğinde bana yaşattıklarını da, sana yaptıklarını da tek tek ödeteceğim onlara. Nefretle, kinle, öfkeyle yaşarsak onlardan ne farkımız kalır? Ne yapalım? Susalım mı? Ziniye mi çekelim? Kimse beni kendi kuyusuna çekemez. Ben evladımı kaybettim. Kardeşimi gömdüm. Çektiği acılardan ders almayanlar daha büyük belalarla sınanır Yaman. Bunu sakın unutma. Eğer annem yaşasaydı, o da senin gibi nasihat verirdi bana. Senin gibi bakardı teyze. Ee, neyse ben gideyim. Eğer buradan gitmek istersen gelebileceğin bir evin ve bir yenim var. Unutma, olur mu? Güle güle Yaman Abi. Görüşürüz. Görüşürüz teyze. Tamam. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. <laughs>